Merhaba değerli takipçilerim. Glowing Star kanalıma tekrar hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın, böylece en son ünlü güncellemelerini asla kaçırmazsınız. Gelin bugünün şaşırtıcı hikayesine bir göz atalım. Türk eğlence dünyası, ünlü influencer Gül Batik'in karıştığı büyük bir karışıklığın ardından son zamanlarda büyük bir karmaşaya sürüklendi. Sevilen oyuncular Yağmur Yakul ve Barış Baktaş'ın düğün tarihini yanlışlıkla duyurmasıyla sosyal medyada büyük bir şaşkınlık yaşandı. İlk başta herkes haberin doğru olduğuna inandı. Paylaşım sosyal medyada hızla yayıldı. Hayranlar heyecanlanırken eğlence sayfaları, düğün mekanı, davetli listesi ve hazırlıklar hakkında özel bilgiler paylaşmak için harekete geçti. Hatta bazıları büyük güne doğru geri sayıma başladı. Ancak kısa süre sonra Gülüm Baktaş'ın paylaştığı tarihin tamamen yanlış olduğu ortaya çıktı. Çiftin temsilcileri birkaç saat içinde devreye girerek henüz resmi bir düğün tarihinin belirlenmediğini doğrulayan bir açıklama yayınladı. Açıklamada ayrıca doğrulanacak her türlü haberin doğrudan çiftin kendisinden geleceği hatırlatıldı. Yağmur Yakul ve Barış Baktaş daha sonra sosyal medyada kısa bir paylaşım yaparak "Düğün tarihini henüz belirlemedik. Lütfen doğrulanmamış söylentilere inanmayın" dedi. Bu sakin ve saygılı açıklama ortalığı yatıştırmaya yardımcı oldu. Ama hikaye viral olmadan önce değil. Magazin programları ve sosyal medya kullanıcıları yaşananları tartışmaya başladı. Birçok kişi bu olayı internette yanlış bilginin ne kadar hızlı yayıldığının açık bir örneği olarak nitelendirdi. Basit bir hata olarak başlayan olay dakikalar içinde medya çılgınlığına dönüştü. Düğünün yakın olduğunu düşünen etkinlik planlayıcıları ve hayranlar bile hazırlıksız yakalandı. Ünlülerin özel hayatlarına dair doğrulanmamış bilgilerin paylaşılmasının ne kadar tehlikeli olabileceği ortaya çıktı. Tüm bu karışıklığa rağmen hayranlar hala heyecanlı. Ve çiftin gerçek düğün duyurusunu merakla bekliyor. Bu karışıklık aslında insanların daha da meraklanmasına neden oldu. Herkes, peki, gerçek tarih ne zaman, diye merak ediyordu. O arada sosyal medyada bu konuyu konuşmaktan geri kalmadı. Bazı kullanıcılar ise bu durumu mizahi bulup paylaşımlara ve komik paylaşımlara dönüştürdüler. Diğerleri ise gerçekleri kontrol etmeden internetteki her şeye inanma telaşını eleştirdi. Eğlence muhabirleri. Bu olay, sosyal medyanın iki ucu keskin yapısını mükemmel bir şekilde gösteriyor. İnsanları anında birbirine bağlıyor, ancak aynı hızla yanlış bilgi de yayabiliyor. Şimdi herkes resmi açıklamayı beklerken, tüm gözler bir kez daha Yağmur Yakul ve Barış Baktaş'ında. O gün geldiğinde yılın en çok konuşulan olaylarından biri olacağı kesin. Şimdilik, Gülüm Baktaş'ın yanlışlıkla yaptığı paylaşım, Türk eğlence dedikodularının en beklenmedik ve eğlenceli anlarından biri olarak hatırlanacak. Sevgili takipçilerimiz, bizi izlemeye devam edin, çünkü bu